Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO'da Yiğit Mert'le vs atıyoruz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor Rıfat?
Arkadaşlar bugün Yiğit Mert'te ağır kışkırtma yapacağım. Kendisi birazcık tilt etti beni.
Neredesin kardeşim?
O yüzden whallhack açtım ben de. Normalde zaten yeniyorum. İki tur vs atacağız.
Rıfat?
Bunda whallhack açacağım. Diğer ikisinde wallhack'i kapatacağım.
Alo.
Şimdiden iyi seyirler. Geldim kanka ya. Bir mikrofon kapatmam gerekiyor. Sen ne yapıyorsun ya burada?
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Korktum oğlum ya. Korktum oğlum ya.
Ya niye vuruyorsun beni ya?
Gel sıfırdan. Tamam sıfırdan kanka. Oha Yiğit.
Ne oldu kardeşim? Tamam yani bir yeni başlamış olabiliriz de. Ama bu resmen kahpelik.
Hangi kahpeli kanka? Ne kahpeliğinden bahsediyorsun?
Adam değilsin çünkü.
Ben mi? Sen çok büyük hain.
Yavaş sık lan.
Kanka senin intikamını alıyorum.
Aile var burada.
<laughs> Aile yayını bu.
Aile yayını. Senin <laughs> neyse ilk videonda küfür etmeyin.
Ne oldu kanka sana böyle kafam patladı. Al domuzcuk. Domuzcuk bıraktım buraya Yiğit.
Ah. Yapma ya. Güzel kardeşim Rıfat kanal açmış. Ama o kanalı birazdan yakacağım, az kaldı.
<laughs>
Ananın.
Aa hayır, küfür yok. Küfür yok Yiğit.
Tövbe estağfurullah.
Sen terbiyeli bir çocuk olman lazım.
Oğlum senin var ya. Bekle lan bir kendimize gelelim, ayılalım ilk önce.
Bak bak. Vuruşun klasını izle.
Oğlum gözükmüyorum bile lan.
Kanka canım 20 kaldı, nasıl gözükmüyorum?
Vallahi gözükmüyorum, ben rastgele sıkıyorum.
Adama bak, gözükmeyen <laughs> gözükmeyen dedi bizi vurdu.
<laughs> Seni gördüysem orada şerefsizim yani.
Sen bak bak kardeşim.
Wallhack yoksa şerefsizim. Aç lan göster ekranını.
Sen aşağıdan piklemiyorsun. Aşağıdan hızlı pik yapan adamsın. Aa burada.
Aha.
Oh kafam.
<laughs> Kafayı yiyip ölmedin mi?
Yavaş. Ölmedim.
Canın kaç? Oğlum nasıl ölmüyorsun artık ya?
Oğlum kutular geçirmiyor mu lan? Oğlum kaç canı var lan?
Ha, şerefsiz.
Aa!
<laughs> 88.
Ne oldu biliyor musun? İsmin gözüktü orada, oraya sıktım direkt. Yoksa görmedim yani. Nasıl ama? Arkadaşlar skinimi nereden aldın diye çok sormuşsunuz. Rıfat'tan aldım. 2 kuruş.
Oğlum sen nasıl ölmüyorsun ya?
Rıfat. Oğlum gene görmeden sıktım ki karambole.
Ama sen kanka kaç eldir yani aynı şeyi yapıyorsun.
Gördüyse top. Bak bu sefer gördüm öldüm.
İlla bu şekilde mi oynuyorsun?
Görünce ölüyorum.
<laughs>
Görmeden sıkmak daha güzel.
Neredesin? Buradan çık. Sen buradayız.
Gonya yolundayım.
Sen buradayız. Sen kesin yukarıdasın abi. Adım kadar eminim.
Ya. Ben sen miyim lan?
<laughs> Kanka niye ölüyorsun?
Oğlum ben Adana'da çok kullandım. Keleş. Oğlum resmini çizdim lan. La Casa de Papel'deki Tokyo'yu çizdim oraya.
Ay! <laughs> Kanka çok güzel taklattın.
Biraz evet beynimiz dağılmış olabilir.
Tabi tabi.
Bak kardeşim.
Yiğit senle kanka aslında rekabetçi serisi yapabiliriz.
Süleyman Çakır. Oh kafayı yedin ölmedin mi? Yok yememiş.
Ha, yemedim ki kanka, normal vurdum.
Çok fazla kan sıçradı ondan dedim. Rekabetçi serisi.
Aha burada. Ay, senin kanka direkt tam 100 vurdum biliyor musun?
Çok güzel olabilir aslında. Tam 100 mü?
Tam 100.
Kutudan geldi ya ondandır.
Gelme işte lan.
Ama sen oha.
Oh. Sanki biraz fazla kaçtı.
Kanka yani ne yapıyorsun? Yine mi açtın? İyi, doğruyu söyle.
Oğlum senin iznin lazım önce. Geri zekalı.
O da doğru oğlum. İzin vermem. Hile de açayım. Kanka vurayım mı seni? Vur da vurayım.
Sen beni vurmak için Allah dur. Laf söyleyecektim lan, 2 dakika dursana.
Sen beni vurmak için
Kırık fırın <laughs> ekmek yemen lazım. Bu sayılanmaz.
yemiş de gel.
Gerçek hayatta gel lan.
Gelirim. Ona da okey.
Tamam gel. Tak bir koyacağım kafana. Ama dönüşü yok.
Kanka sonra ne oldu?
Sonra hapisteyiz işte. Neredesin lan kahpe? Kesin yukarı çıktı ipne. Tırri. Allah. Ödüm bokuma karıştı lan. Yes lan gülüşüne senin. Ay ay. Lan neredesin? Adam değilsin biraderim.
Bu arada nasıl kutuda ya? Ben sana kutudan sıkmadım ki. Herhalde mermi kanka sollu falan.
Demek ki hile var. Dur bir gideyim lan.
Tut kanka. Bak tut. Tut. Koydum çocuğu.
Kanka çok sert attın.
Koydum çocuğu. <laughs> Çok sert attım değil mi?
Ya bunlar olabilir işte.
Olabilir mi kanka?
Ara sıra bunlar olabilir.
T'ye mi geçiyorsun City'ye mi?
Acemi şans.
Bir daha.
Ne diyelim yani.
Bir daha.
Bir daha mı?
Bir daha. Bir daha. T'ye mi geçiyorsun City'ye mi?
Ulan sanki bir tarafa geçsem 10-0 önde başlayacağım. Kamil başla işte. Allah'ın zırtosu.
Niye böyle diyorsun? Niye böyle diyorsun ama? Çok kırıldım.
Sorduğun soru çok mantıklı mı ulan? Kardeşim <laughs> geç şimdi karşıya. Aa yapma öyle, öldürdüm ben seni bir kere.
Kanka bu nerenin kolsuzluğu ya? Bir gözlerim karardı benim.
Harbi adaş. Sen de sıkamadın, ben de sıkamadım.
Kanka nerenin kolsuzluğu? Ben sen vur diye bir ara bıraktım falan.
Ben az önce LoL oynadım ya.
He?
Orada Master kullandım ondan. Yani Master'dan sonra buraya gelince
Master Yi'den sonra bu kadar mı oluyor kanka?
Master'dan sonra bu kadar bile olmuyor da ben zorluyorum.
Oğlum bak şu skin var ya bende.
Dur.
Allah çarpsın skinsiz silah aldığım zaman şey oluyor. Daha az sekiyor.
Yalan atıyorsun bu arada ya. Yok öyle bir şey. Sen kendini kandırıyorsun.
Sen neredesin gene kahpe?
Neredesin oğlum sen?
Sen neredesin? Çıksana sokaklara canım.
Tamam tamam.
Öldüm lan, ne yapıyorsun?
Skinli silah işte senin silah.
Ama senin eline geçti şimdi çünkü ondan.
He, benim elimde değişti mi?
Aha. Aa, beynin gitti.
Beğenmedim ya. Ben M4 oynayacağım kanka. Sen AK mi oynayacaksın?
Oha kafam ne yapıyor?
Nasıl kafa oğlum bu?
Aa kaç canım var?
Kafa yedin mi sen yemedin mi?
97. Ay 93. Yedim.
Oğlum nasıl kafa yiyip de ölmedin?
İlk vurduğun kafaydı.
Kaç girdi?
Kaç? 67 vurdu. Şimdi kaç yedin? 68. Ay,
Yapma öyle şeyler Yiğit. Biliyorsun küfür yasak kardeşim.
Hadi lan oradan. Mertcan var koca gün seviyor.
Sen Mertcan var. Ay, mermiye kafa atan adamsın oğlum sen.
Enes abi. Neredesin biraderim? Rıfat.
Sen ne yapıyorsun orada ya? Sen. Ben de diyorum ki neden gelmiyor bu çocuk? Aptal mı da gelmiyor.
La.
Aha, AP aldım.
Ah. Lan öl.
Arkadaşlar. <laughs> Aa 91 yemiş.
Ölsene.
Ben sana one tap denedim de olmadı.
Allah oradan ne var tabii 91 vurdu.
Kanka 3 tane gövdeye gitti işte. Kanka sen AP'de geliştirmişsin kendini he. <laughs> Ben şey yaptım seni.
Değil mi? Sanki biraz. Önceden hiç vuramıyordum.
Sen önceden bunları yapamazdın. O zaman ben indireyim mi seni?
Oğlum nereden sıkıyorsun lan sen? Oh kafam.
Ayda 98.
Oh.
Bravo kardeşim benim. Şimdi başlayayım mı?
Başlama.
Tut kanka.
Başlama lan.
Tut kanka.
Nasıl 4 vuruş attın? Ne ara attın?
Kanka işte attık.
2 saat AWP'yi aradı orada. Oha. Ne yapıyor lan? Kafam gitti. Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Kafam nerede? Uaa.
Afiyet olsun kanka. Ne oldu sana öyle?
Dostlar sağ olsun, doyuranlar sağ olsun. Kaçta? 15'te mi bitiyordu?
15'te neden bitsin oğlum? 16 işte. Sen neden hata yapıyorsun kendine?
16 dur. Ama oraya geçme. Işıktan bir şey göremiyorum. Vallahi patlatacağım beynini şimdi.
Harbiden o bozuk ya.
Map hatalı hocam.
Aha.
Ya oğlum bir defol git lan. Bir defol git lan.
Ne oldu kanka?
Ha. Eşşoğlu eşek. Ulan eğiliyorum bir bok gözükmüyor, geliyor bir de kafa atıyor, nasıl öldüreceğim şimdi onu?
Oğlum burada M4 neden yok ya? Ha var da.
Hop. Maçkada puçka yavaş sık. Kafama geldi hayvan.
Maçkada puçka.
Maçkada puçka.
Ah bana Vural ya Yiğit.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Abi çekmiş bir de adi.
Bir tane vurdum kanka, gördüm onu.
Seni Allah bildiği gibi yapsın.
Gördüm kanka, bir tane yedin orada.
Evet, görmüyor musun kanları?
Hayda.
Oh shit baby.
Duramadım ya. Ben nedense bir hareket etme isteği geldi bende.
Lan dur AWP Allah.
Aldın mı?
Alamadım. Oh.
Ama sen AK ile daha iyi oynuyorsun.
Değil mi?
Senin main silahın AK ya bence.
Zaten başka silahla oynamıyorum çünkü. Ama sen burada adam değilsin.
Kanka ben ne yaptım şimdi ya?
Gel lan bıçak bıçak gel.
Gel. Bıçak bıçağa gel dedi.
Arkadaş
Silah çekti.
biz erkek değiliz biliyorsun.
Kanka ilk tarafta whallhack vardı bende.
Adam olmadığımız için.
Diğer ikisinde.
Adam senin var ya. Belanı. Yani bak biliyorum çünkü. Şerefsizlik yapacağını biliyorum.
Kanka birçok elle sağa sola falan sıktım böyle.
Ulan nereden çıksam.
Yakından falan sıkmaya çalıştım.
Benim ben amına koyayım.
Aa, ama terbiyesizlik yapıyorsun.
Terbiyesiz adam. Terbiyeni koru.
Konuşma lan. Cyborg teyze gibi yaparım vallahi sana.
Kanka geldiğin için sağ ol ya. Teşekkür ederim.
Ne demek canım benim. Rica ederim.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada Yiğit'e daha çok böyle troller gelmesini istiyorsanız aşağıya yorumda belirtirseniz iyi olur. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Belirtmeyin, belirtmeyin.
<laughs>
Belirtmeyin. Bunun yüzünden kanser olacağım, gideceğim buralardan.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.